Ne gördü lan onlar? Haydi! Haydi! Aslanlar gidiyor aslanlar. Ne oldu lan? He? Lan kurt kurt kurt. Dayıya bak lan sen. Aslanı haşet edecek ha. Oğlum siz ne oldu? Siz niye gerildiniz lan? Hayır. Döverim bak. Hayır. Hayır.
Hayır. Hayır oğlum. Hayır. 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 Dayı sen yürek miydin oğlum? Eşek gibi köpeğe kafa tutuyorsun lan. Hayır. Arkadaşlar çok yakında bununla birbirlerine girer ama yani dayının tek başına hiç şansı yok. Yani aslan çok güçlü bir köpek arkadaşlar. Ama tabii bu iş cesaretli olan bir şey ama yani dayının gücü yetmez şu anda daha aslana. Teke tek de imkanı yok, getiremez güç. Ki zaten ben böyle bir şeyi asla istemem. Şimdi beni de kıskandıkları için biraz aralarından hemen çekildim arkadaşlar. Çekilmesem yani biri birine hemen bir anda dalar. Daha önce yani bunda böyle bir şey yapmıyordu ama dün de aynısı oldu. Dayılar büyüdükçe artık bak atlar dayıdan çekiniyor ama dayı, ben zaten bunu biliyorum ama bu dayı yani babasına çok çekmiş arkadaşlar. Yani karakterini babasından almış. Yani siması da zaten babasına çok benziyordu. O yüzden adını dayı koyduk. Bak katlar aslandan çekiniyor ama normal şartlarda katlar dayıyı boğuyor. Yani boğuyor derken şöyle önünden yemeğini alıyor diyeyim arkadaşlar. Daha boğuştuklarını görmedim. Hani kafa kafaya bir mücadeleye girmediler ama önünden yemeğini alıyor. Önünden yemeğini almasının da bir sebebi var. Şimdi dayı bir hafta boyunca gençlik hastalığı geçirdiği için bir şey yemedi. Çok güçsüz, güçsüz düştü. O dönemde Gattar onu biraz hırpaladı. Yani liderliği o dönemde elinden aldı. O zamandan beri dayı Gattar'dan çekiniyor. Yani yemek konusunda. Yal verdiğim zaman mesela yalına yaklaştırmıyor şeyi. Dayıyı yanına yaklaştırmıyor. Birlikte yal yiyorlar genelde. Ama bazen böyle hani araları şey olduğu zaman izin vermiyor dayıya. Yalnız bakın Gattar aslandan çekinmesine rağmen dayı aslandan çekinmiyor. Yavaş yavaş dayıya aslana posta koymaya çalışıyor. Birkaç gündür bu olay var. Enteresan bir şekilde. Yani ben hiç böyle bir şey olacağını ümit etmiyordum. Yani bu dayı yavrularının özellikle aslana kafa tutacağını zannetmiyordum. Çünkü aynı büyüdüler. Abisi olarak görüyorlar ama erkeklik içgüdüsü, eşleşme, soy devam ettirme içgüdüsü biraz baskın gelecek gibi duruyor arkadaşlar. Üzücü bu durum. Ben böyle bir şey asla istemem. Asla boğuşmalarını istemem. Kendi köpeklerimin birbirine düşmesini istemem ama düşecek gibi de duruyorlar yani. Umarım Yani aslan bulaşmaz. Aslan arkadaşlar yürekli bir köpek değil. Yani yanlış anlamayın. Böyle aman aman cesaretli bir köpek değil. Ama cesaretli olmamasının sebebi de maalesef biraz hani doğru yetiştirilme tarzı, yetiştirilmemesinden kaynaklanan bir şey bence. Ben öyle görüyorum. Ama aslan bir kavgaya girdiği zaman da onun elinden kimse alamaz yani. Bakın dayıyı haşat eder, ben size söyleyeyim. Yani hiç, hiç şansı yok. Çünkü dayı ile onun arasında arkadaşlar aslan atıyorum 60 kiloysa dayı 30 kilo. Hani misal veriyorum, misal konuşuyorum. Belki daha fazlalardır. Yarı yarıya bir ağır ağır siklet bir, yani aslan ağır siklet, bu tüy siklet gibi öyle bir şey yani. Hani şimdi arada bariz bir fark var. Tabii ki de yürekle olan bir şey ama ne olursa olsun şimdi ikisi bir araya girdiği zaman sıkıntı olur. Ha bilmiyorum, Gattar şimdi kardeşine destek verir mi aslan için, dayı için mücadele eder mi? Onu bilmiyorum. Şimdi aslana mı girer, dayıya mı girer? Onu bilmiyorum bir boğuş olduğu zaman. Ama yani %90 kardeşini destekleyecektir hani. Yani ikisi de bir olduğu zaman aslanı bu sefer onlar haşet eder ama böyle bir şey imkanı yok, istemiyorum. Zaten ben köpeklerimi azaltmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi buydu. Hani birbirlerine girmesinler. Artık sıkılmıştım iyice. O onu boğuyordu, o onu boğuyordu. Ben öyle bir şey asla sevmiyorum arkadaşlar. Ha tabii şöyle bir şey. Şimdi bir dövüşte boğuşta illa bunlar birbirlerine ölümüne yine tutarlar ama bu aralarında da bana diyorlardı izleyicilerimiz. Emre yakında dayı yavrularıyla aslan arasında bir çatırdamalar olur diye hiç tahmin etmiyordum. Ama sizinle birlikte ben de şahit oluyorum. Enteresan bir aslan dayı biat Gattar biat ediyor aslanı hala ama dayı etmiyor arkadaşlar. Dayının gözlerinden anlıyorum ben onun nesi yani neler demeye çalıştığını. Biraz aslana sıkıntı yapacak gibi. Bizim İsmail de malları götürüyor arkadaşlar. Ama İsmail'in av köpeği var. Bizim dayı da onun köpeğini hiç sevmiyor. Görerse sıkıntı olabilir. Bu arada kurt kız değil ama arkadaşlar. Kurt kız gerçekten arayıp bulamayacağını dişilerden bir tanesi ama geçenlerde az kalsın postalıyordum arkadaşlar. O kadar sinirlendim. Yani gönderiyordum maalesef ki. Çünkü bu kurt kızın hala arkadaşlar, yani erkek köpeklere kolay kolay av köpeklerine bir şey yapmıyor ama dişi köpeklere yavru büyük ayırt etmeksizin öldüresiye dalıyor.
Börü gittiğinden beri biraz sakindi. Ama bu aralar yine azmaya başladı. Yine böyle hani sıkıntı yapmaya başladı. Tabi o sıkıntı yapınca arkadaşlar haliyle insanlarla benim de aram bozulmaya başladı. Ben de kimseyle kötü olmak istemiyorum. Yani bir anda şartellerim attı arkadaşlar. Yani kurt kızı neredeyse uğurluyordum. Yani çünkü evet, kurt kız gibi bir dişi bulmak çok zor arkadaşlar. Ama köy yerinde beni anlayabilmeniz için de bazı şeyleri yani bu olayı yaşamanız lazım. Hani size şöyle söyleyeyim, çalışıyorsunuz, bir şeyler için mücadele ediyorsunuz. Yani bu arada İsmail'in Tommy'si şuradaymış. Daha orada. Evet, bir şey, o da bir şey yok. O da tavşan falan arıyor herhalde. Bizim dayı Allah'tan onu görmedi. Bir şey arıyor. Ama şimdi arkadaşlar mücadele, bir şeyler için mücadele ediyorsunuz. Ya hani kurt kuza rakip bir köpek olsalar eyvallah diyeceğim de rakip de değil. Ama hiç ummadığın anda gidiyor bir köpek boğuyor köyde. Adamlarla ondan sonra tartışmaya devam et. Tartışmaya devam et. Ya baba. Dayı daha yeni fark etti arkadaşlar. Şimdi şeyi görerse, İsmail'in av köpeğini görerse ikiye böler. Şşt. Korkutma lan. Köpekleri boğuşturursun, ben de seni boğuştururum şimdi. Gel.
Ama gel, ama gel.
Gel.
Oğuz.
Müziği kapat, telif yiyeceğiz.
He?
Müziği kapat, telif yedirtme. Ne haber İsmail, nasıl gidiyor?
İyi be, ne olsun.
Size video çekiyorum.
Allah be.
Evet.
Yok şimdi yapsana ya.
Ama bu dayıya bir şey olmuş ya. Aslana bile dikeli yanasını satayım.
Ne varsa? Dayı mı onun adı?
O Junior dayı. Ha benim malı da buraya geldi.
Ha, ya.
Ben sana Mahmut'un öyle bir şurası da mı?
İyi ben sana bu, tamam ben de bu yana saldım işte ben ne?
Mahmut'un öyle bir orası. Ben Hakkı gibi oraya neyse. Ona yapacak bir şey yok.
Evet.
Koyun orada yaylaya.
Oo, bu ne lan böyle?
Senin Tommy daha şuradaydı. Öbür tarafa gitti herhalde.
Ha biliyorum. Ya ay, onun yüzünden. Tavşan çıkar şimdi.
Allah Allah.
Valla çıkar.
Bir şey gördüler.
Çıkar
Şurada bir şey gördü köpeğin biri de. Tam ne gördü onu fark edemedim.
Koştu gitti.
Evet arkadaşlar. Telefonu fazla tutamayacağım. Acayip bir yağmur yağıyor. Şimdi dünkü yere geldik abimle. Bir tane cebişimiz yok, yani keçimiz yok. Ama doğumu yaklaştığı için yani %99 bir yerde doğurduğunu düşünüyor abim. Bir gün geçti arkadaşlar aradan. Dün biz buradaydık. Bugün ertesi gün. Burada bir aksiyon olduğu için ilk buraya geldik. Bayağıdan beri arıyoruz, bulamadık. Hani dün şurada tilki görmüştük. Yani burada bir aksiyon olmuştu. Hani burada olabileceğini düşündük ama şu anlık yok. Yani muhtemelen bir yerde doğurdu. Yavrusuyla birlikte kaldı. İnşallah kurda kuşa denk gelmez. Kurda kuşa denk gelmezse buluruz. Gelirse geçmiş olsun. Evet. Arkadaşlar arıyoruz ama yok. Güzel de yağmur yağıyor. Şu an biraz açıldı gibi. Yani arkadaşlar muhtemelen hani öyle bir şey olduğunu düşünüyoruz. Baksanıza komple battık. Islandım. Yani muhtemelen doğurdu çünkü başımıza böyle olaylar denk geliyor ama işin özü yani sıkıntı şurada. Yağmur yağıyor. Gerçi Allah bir şekilde korur. Bir sıkıntı olmaz ama yani annesi ona sahip çıkar. Ondan yani problem yok. Tabi kurda kuşa denk gelmezse. Genelde gelmez. Doğuran keçiler bir yerden çıkar buluruz ama nasip kısmet bu. Keçimiz daha önce kaybolmuştu arkadaşlar. Köpekler bulmuştu. Videosu var bizim şeyde YouTube'da. Siyah bir keçi. Biraz kafadan kontak sıkıntılı. Dünkü videoda bak doğuracak bir tane vardı. O değil arkadaşlar, bu farklı. O şey yaptı. O doğurdu. Köyde doğurdu o. Eve gidince ama bu bilmiyorum gözükmüyor. Nasip ya, yapacak bir şey yok. Nasipten öte köy yokmuş.
Bucuk Golbez nerede acaba?
Gölbezi içeri koydum, verdiklerimi verdim diye. Çıkarayım mı?
Yok, çıkama çıkama.
Yukarı.
Ulan. Yavrularına dikkat et Kurtulan. Kurtulan 300 doğurmuş Kurtulan. Ne yemiyorsun lan? Karnın tok mu? Kerata. Düzeliyor musun artık? Düzeliyor musun? Artık düzeliyor musun? Düzeliyor musun? Hayır. Sen çıkarsan seni çiğ çiğ yerler oğlum. Yani bir şey yapmazlar da. Oraya gitme. İlla annemi göreceğim diyorsan git. Hadi çık. Gel. Çık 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 dur. Yumurta sana feda olsun. Ulan aslan, Junior aslan. Kendi yiyeceğim yumurtayı sana veriyorum bak oğlum. Yumurta fedakarlığı yapıyorum. Dikkat et. Tamam. Seri. Oğlum kemik de var orada. Onu da yersen ye yani. Şeylerini vermiyoruz, kabuklarını. Aslında vitamini kabuğunda da. Günlük 2 yumurta benim yerime yiyor.